Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün bize sadaka vermemizi emretti. Bu emir paramın olduğu bir zamana rast geldi diyor Hazreti Ömer. Düşündüm, bir gün hayır yolunda Hazreti Ebu Bekir'i geçebileceksem işte bugün geçerim dedim ve malımın yarısını Resulullah Efendimizin huzuruna getirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana sordu. Ailene ne bıraktın dedi. Ben de bu kadarını da aileme bıraktım dedim. Biraz sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh malının hepsini getirdi. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ona da ailene ne bıraktın dedi. Verdiği cevap kıymetli kardeşlerim, onlara Allah ve Resulünü bıraktım diye cevap verdi. Hazreti Ömer bunun üzerine kendi kendine dedi ki, bundan sonra seninle hiçbir şekilde asla yarışmaya, yarışmayacağım. Kıymetli kardeşim, Hazreti Ömer, Ebu Bekir böyle cömert birisiydi.